Herkese merhaba arkadaşlar. İsmim Müge Doğru. Life Patch International firmasındaki Royal Team bünyesinde bağımsız temsilci olarak çalışmaktayım. Bu videomda sizlere Life Patch International medikal sağlık bantlarından almış olduğum ürün sonucumu paylaşacağım. 12 yıldır tip 1 diyabet şeker hastasıyım. 12 yıldır her gün kendime düzenli olarak insülin kullanmaktayım. Şeker rahatsızlığım sebebiyle böbreklerimde protein kaçağı oluşmuştu. Ayrıca boyun fıtığım, sinüzitim, eklem kas ağrılarım vardı. Birçok kez hastane ve yoğun bakımda tedavi görmeme rağmen şekerim hiçbir zaman stabil duruma gelmedi. Hemoglobin A1C'yim ise 10 ila 12 arasında seyrediyordu. 5 ay önce bir arkadaşımın bana tavsiyesi üzerine Life Patch International Medikal Sağlık Bantlarını temin edip kullanmaya başladıktan 10 gün sonra kendimi çok daha iyi hissetmeye başladım. Şekerimde yükselmeler ve düşüşler olmamaya başladı. 2 ay sonra hastaneye kontrole gittiğimde ise kan tahlilimde hemoglobin A1C'yim 7'ye düşmüş ve böbreklerimdeki protein kaçağı bitmişti. Bununla beraber boyun fıtığım, sinüzitim, eklem kas ağrılarımdan tamamen kurtuldum. Sizler de benim gibi aynı rahatsızlıklara sahipseniz, onca ilaç ve hastane köşelerine rağmen herhangi bir sonuç alamadıysanız açıklama kısmına bıraktığım iletişim bilgilerinden bana ulaşarak ürünler ve kullanımı hakkında daha detaylı bilgi edinebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ürünler hakkında daha detaylı bilgi edinebilmeniz için kanalımdaki diğer videolara da göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.